Bugün ilk dersten itibaren size anlattığım şeyleri aslında neyi bize açıklıyormuş? Depremi. Bu anlattıklarımın hiçbirinde insan etkisi var mıdır? Tamamıyla doğadan kaynaklanıyor, öyle mi?
Evet.
Dünyadan kaynaklanıyor. O yüzden bu bir doğal afet midir deprem?
Evet.
Şimdi depremin nasıl oluştuğunu anlattım size tahtada. Şimdi deneyle de depremin etkisini göstereceğim. O yerin altına şuraya girmişti ya. Mama şuraya girmişti. Doğru mu? Sonra burada katılaşıyor. Katılaşınca orada boşluklar oluşturuyor. Aynı ekmek pişirirseniz sobada ek, ya da aldığınız ekmeğin içini kestiğinizde içinde boşluklar oluşur ya ekmeğin. Hava boşlukları. Kek yaparsanız içinde böyle yuvarlak yuvarlak boşluklar oluşur. Gördünüz mü hiç?
Gördüm.
İşte bunu da ekmeğin katılaşması gibi düşünün. İçinde boşluklar oluşuyor. Küçük küçük hava boşlukları. Sonra yer çekimi o boşlukları ne yapıyor? Nasıl küçültüyor? Kırarak. Kendine doğru çekiyor. Ve o boşluklarda bakın şunun altında şimdi bir boşluk görünüyor. Gördünüz mü? Bakın kutunun altında ne var? Bir boşluk. Herkes görebiliyor mu?
Evet.
Herkes görebiliyor. Ve yer çekimi ne yapıyor?
Sarsıntı yapıyor.
Bu boşlukla, aa, çıkardım onu. Güzel.
Deprem oluyor.
Bakın.
Acaba deprem oluyor mu?
Artık boşluk kaldı mı? Hayır. Ama ne yaptı? Yer sarsıldı. İşte deprem böyle oluşur. Anlayanlar parmak kaldırsın.